Arabalar çıkamıyor ya. Böyle bir kar görmedim kardeşim. Bu sene beş seneden beri böyle bir şey yok. Bu nedir? Sabah onda başladı.
Nisan ayındayız.
Vallahi Allah'ın dediği olur. Allah'ım ne eylerse güzel eyleyecek.
Beklemiyordunuz herhalde Nisan ayında.
Yok canım, ne bileceğim, böyle bir şey olur mu ya?
Yollar bayağı tehlikeli herhalde şu an.
Aynen ya, burada çalışıyordum, boya yapayım yukarıda, arkadaş aldı beni.
Abi. Çok çok güzel bir kar ya.
Nasıl, bekliyor muydunuz?
Yağsın mübarek ya. Kardan sıra gelmez, çok güzel.
Abi böyle bir sürpriz oldu herhalde.
Tabii sürpriz gibi bir şey. Bu kadar beklemiyordu. Ama yağsın mübarek. Yağsın, yağsın, kar yağsın. Kar berekettir ya.
Bayağı. Evet abi.
Önde herhalde kaza varmış.
Kar.
Kar var, kaza var. Kar, kardan dolayı durdurdular bizi burada.
Evet, bayağı tırlar sıra oldu.
Evet abi, bir, birkaç tanesini yukarı aldılar tırların. Trafik öyle kapalı. Şimdi kaç dakika bekleriz onu bilmiyoruz. Sağ olsun da memur beyler dediler ki bir yarım saat falan bekleyin. Yollar açıldı mı bırakırız sizleri.
Saat yarım, bir saat yarım oldu.
Bir saat.
Bir saat ya.
Niye böyle sıra?
Abi bilmiyoruz ki.
Kar var abi, önde kar var diye kestiler önümüzü. Şimdi bir yarım saat bekleyin dediler. Açılacak yollar. Biz de onun için bekliyoruz burada abi.
Arabalar çıkamıyor ya.